Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi üç, saatlerimiz on beş sıfır sıfır ve cumartesi günü piyasalar kapalı. Piyasa sabah saatlerinde bir defa açıyor çarşı ve ondan sonra kapatıyor. E, bu nedenle piyasa ile alakalı çok e, ayrıntılı bir değerlendirme gerçekleştirmiyorum. Genel haberler ve önümüzdeki hafta gelişmekte olan, gelişecek olan ekonomi haberlerini dile getirmeye çalışacak. Ekonomik takvime bakacağız ve bunun yanı sıra dolar T L, euro T L, sterlin T L, ons altın, gram altın, ons gümüş ve T L gümüş ve bundan sonra da yani gram gümüşten sonra da borsamız ve kripto ile ilgili kısa bir bilgi videom olacak, aktarma videom olacak. Şimdi şöyle başlayalım. Güne özellikle e, haberlerle Bloomberg'in bir iddiasını size dile getireceğim. Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılarla yaptığı dışarı kapalı bir toplantıda K K M'yi eleştirmiş şeklinde, özellikle altını çiziyorum. Bloomberg'in iddiasıyla yapılmış bir haber, e, özellikle eleştirdiğini dile getiriyor. Fakat bununla alakalı Hazine Bakanlığı hemen bir yalanlama gel- geldi ve böyle bir durumun olmadığını özellikle onlar da altını çizerek söylemek istedi. E, bu durumda bakıldığı zaman aslında Ee, özellikle K K M ile alakalı bir memnuniyetsizliğin, K K M'nin yükünün gerçekten özellikle Merkez Bankası'na devredilmiş olan K K M'nin yükünün fazlasıyla olduğunu söyleyebiliriz. Gözüken o ki e, ve bu durumda K K M ile ilgili özellikle ilerleyen dönemlerde e, farklı durumlar olabilir. K K M'de kısa süreli durmak şu an daha mantıklı gibi duruyor yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yani o üç aylık süreçleri bitirdikten sonra tekrar yenilemeleri gerçekleştirmek çok daha mantıklı gibi duruyor. E, kısa süreli kalıp veyahut da e, önce önümüzü görüp ondan sonra değerlendirmelerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor diyebilirim. E, çünkü bankaların üzerinde aşırı bir zaten e, baskı vardı. Bankalar e, müşterilerine de baskı yapıp özellikle K K M'ye geçirmek için ellerinden gelenlerini geleni yapıyorlardı. Özellikle e, faiz oranlarını e, daha fazla vererek e, veyahut da daha farklı avantajlar sunarak e, K K M'ye özellikle geçirmeye çalışıyorlardı. Ve hala da devam ediyor. Öyle söyleyelim size. E, burada özellikle e, notlarıma baktığım zaman e, haberler kısmında bugün okuduğumda Türkler için en uygun artık tatil yeri Arjantin diye bir haber başlığı okudum. E, gerçekten enteresan bir durum. Ne yazık ki e, durum şu an için bunu söyleyebiliriz. Artık Avrupa kimi insanlar için hayal niteliğinde neredeyse. E, yatırımlarını fakat gerçekleştirecek insanlar için konut fiyatlarına baktığımız zaman, yani buradaki alım fiyatlarına baktığımız zaman e, çok fazla yükseldiğini, Avrupa'da bazı konutların bile buradaki çoğu e, konuttan daha ucuz olduğunu da söyleyebilirim. Öyle bir enteresan da bir durum var. E, hani tatil için gidecek olanlara pahalı olabilir. Fakat e, yatırım yapacak insanlar için de farklı bir durum. Onu söyleyebilirim. İşte e, birçok arkadaşımı duyuyorum. Kıbrıs bölgesinden yatırımlar gerçekleştiriyor. E, bir artı sıfır, bir artı bir e, daireler alarak kiraya veriyorlar. Yani farklı farklı düşünceler aslında baktığımız zaman. Farklı bir yatırım kanalı o da. E, Bunun yanı sıra yine şöyle baktığım zaman e, bu kurlarla dahi şu an için düşüncem benim, yabancılar Türkiye'yi cazip görmüyor. Neden? Çünkü gerçekten e, alacakları ürünlerin fiyatları onlara yüksek geliyor. Kendi ülkelerinde eskiden baktığımız zaman kendi ülkelerinde içecekleri bir e, içecek diyeyim e, ucuz olurken buraya geldiğinde bu fiyatları görüyorlar. Kendi paralarıyla da çarpıyorlar adamlar. Ona rağmen pahalı buluyorlar. Çok enteresan bir durum yani. Yani yabancı için bile şu an bu durum pahalı gibi gözüküyor. E, bu da e, bizim ne kadar enteresan bir durumun içerisinde olduğumuzu bize gösteriyor diyebilirim. Biz burada ne yapacağız? Dün de özellikle videomda ilettim. E, ihtiyacımız olmayan şeyleri alıp da ihtiyacımız olanları satmak zorunda kalmayacak şekilde özellikle e, alışlarımızı gerçekleştirmek, yatırımlarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha dikkatli, daha düşünerek adımlar atılması gerekiyor. Çünkü bundan sonra kredi bulma imkanı da insanların zorlaşıyor. Para bulma imkanı da zorlaşıyor. Herkes kendi yağında kavruluyor zaten. Kimseden para istemeyecek durumda olacaksın. Bu yüzden özel, özellikle kendi planlamanı, ekonomik planlamanı doğru bir şekilde yapman gerekiyor. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ee, önümüzdeki haftaya bakalım. Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Pazartesi günü özellikle salıya, pazar, pazarı pazartesiye bağlayan gece dört buçukta Çin enflasyonu açıklanacak. Bu ons üzerinde bir ufak etki yapabileceği düşüncesi içerisindeyim. Saat on sekiz sıfır sıfırda F E D yerel başkanlarının konuşması gerçekleşecek. Bu e, güvercin tarafta olan e, özellikle F E D başkanı. O nedenle e, özellikle ons'ta bir ufak yukarı yönlü kıpırdama pazartesi günü olabileceği düşüncesi içerisindeyim. bin dokuz yüz kırklara gelebileceğimiz olabilir ihtimaller dahilinde. Salı günü e, saat sıfır dokuz sıfır sıfırda İngiltere işsizlik oranı verisi açıklanacak. Bu da özellikle İngiltere bölgesindeki enflasyonu ve İngiltere bölgesindeki faiz artışını etkileyecek ve İngiltere özellikle sterlin T L'yi etkileyecek bir veri olduğunu söyleyebilirim. Önemli gün çarşamba. Çarşamba günü saat dokuzda öncelikle İngiltere toplantı tutanakları, daha sonrasında da onda İspanya, Avrupa bölgesindeki en önemli ülkelerden bir tanesi İspanya, Fransa, Almanya üçünü de sayabiliriz. İspanya on sıfır sıfırda enflasyon e, verisini gerçekleştirecek kendi ülkesinin. on beş otuzda da beklediğimiz veri Amerika enflasyon verisi, çekirdek enflasyon ve tüketici enflasyon verisi, manşet enflasyon verisi açıklanacak. Burada beklentiler ne yönde? Şu an e, tam beklentileri e, yansıtılmamış seviyede, öyle söyleyeyim görsellere. E, fakat şöyle söyleyeyim, e, Türkiye Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE e, Haziran ayı için beklentisi sıfır nokta üç şeklinde şu an gözüküyor. E, en azından öyle söyleyebilirim. Orada da enflasyon verisi bence düşük tutulacak ve e, bence e, direkt e, beklenen gerçekleşecek gibi düşünüyorum ben enflasyonda. Tabii net değerlendirme pazartesi salı günü de yapacağız. Orada da olacak. Özellikle bunu söyleyeyim. E, bunun yanı sıra da e, Perşembe günü A B D işsizlik, özellikle e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Bu da önemli, işsizlikle alakalı bir veri on beş otuzda. Ve Amerika üfe verisi saat yine on beş otuzda açıklanacak olan veriler içerisinde diyebilirim. Ee, burada özellikle bekleyeceğimiz on beş otuzdaki Amerika enflasyon verisi benim düşüncemde pozitif gelebileceği e, faiz açıklamasına doğru özellikle onsun yukarı dön-, yönlü fiyatlanabileceğini, fakat şu an yüzde doksan üç oranında neredeyse anketlerde yirmi beş baz puanlık artış kesinleşmiş gibi gözüküyor. Benim beklentim bu zamanlarda artık sabit tutmanın devam edebileceği, gözlemlemelerin devam edebileceği yönündeydi. Yani resesyona ne kadar sokmak istemiyoruz deseler de Amerika bölgesi kendisini resesyona sokacak gibi gözüküyor. Kimi insanlar, kimi yatırımcılar, kimi ekonomistler e işte bu geçişin yumuşak geçiş olabileceği, işte Amerikan borsalarının etkilenmeyeceğine veyahut da kriptoların etkilenmeyeceğini söylüyorlar. Ama ben Amerikan enflasyonu, Amerikan özellikle borsaları çok ciddi etkilenebileceği düşüncesi içerisindeyim. Orada düzeltmeyi ciddi anlamda bekliyorum. E, bu yirmi beş baz puanlık faiz artışı gelmesi durumunda bir piyasa bunu gelecek olarak düşünüyor. Ben öyle düşünmüyordum. E, şu an hala düşünmüyor vaziyetteyim ama e, gelebilecek gibi de duruyor arkadaşlar. Onunla alakalı bir şey söyleyemem. E, gram altın bin altı yüz otuz iki T L'den bugün serbest piyasada satışını gerçekleştirdik. bin altı yüz yirmi sekizde bir kere açtı piyasa ve bin altı yüz otuz ikiye çıktı. E, burada özellikle onsun bir miktar etkisi vardı. Dün, çünkü dünkü açıklama öncesinde bin dokuz yüz beşti. Sonradan bin dokuz yüz yirmi beşe kadar evrilen bir onsu gördük. Bin, e, şu an için gram altın T L alışı, gram altın T L alışı bin altı yüz yirmi yedi, satışı bin altı yüz otuz iki şeklinde gerçekleşiyor. E, Amerikan doları ise e, alışı yirmi altı sıfır altmış ve satışı yirmi altı yüz doksan beş şeklinde fiyatlanıyor. E, burada dolar T L'de de e, ilerleyen dönemlerde ufak ufak artışlar yukarı yönlü olabileceği, fakat yaz döneminde dediğim gibi dünkü videomda da aktardım. E, girişlerin olduğunu düşündüğümüzde özellikle döviz anlamda e, girişlerin de olduğu için çok fazla yukarı yönlü adımın gitmeyeceğini, yirmi sekiz yirmi altı ile yirmi sekiz arasında bir rakamın sıkışabileceği düşüncesi içerisindeyim dolar T L'de. Euro T L'de de benzer bir durum. Paritenin bir sıfır dokuzun üzerinde hareket edeceğini, fakat Euro T L'de de yirmi dokuz buçuktan otuz bir buçuk rakamı arasında hareket edebileceği Euro T L için düşüncelerim var. Ve Sterlin T L'de de otuz üç elli sekizden devam eden Sterlin T L otuz üç yirmiden alışları gerçekleştiriyoruz. Ee, burada otuz dört buçukla otuz beş yirmi arasında bir fiyatta Sterlin T L'de gidip gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Yani o barem aralığında kalacaktır düşüncesi içerisindeyim. Genel itibariyle e, kısa dönemde tabii ki çok atak beklemiyorum ama gram altın T L tarafında net pozitif taraftayız. Dolar T L destekli, ons destekli. E, sadece düşümler alım fırsatı olacaktır.
Gram T L'de düşüm beklemiyorum. Ons bazında düşüm çok ciddi olmayacağı düşüncesi içerisindeyim. Hani faiz artışı oldu ki yirmi beş baz puan oldu. E, gram altın T L çok düşer mi? Benim düşüncemde çok düşmez. E, düşeceği rakamlar bin altı yüzün altında en, en fazla bin beş yüz elli ile bin beş yüz seksen aralığı arasında kalabilir. Çünkü dolar T L kendi yerini koruyor ve yukarı yönünde koruyor. Bu yüzden gram T L'nin çok fazla düşmeyeceği düşüncesindeyim. Yani on birim param varsa beş birimden şu an gram T L hala alabilir vaziyetteyim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Borsamıza bakalım. Borsa aslında enflasyonu sevmez. E, genel düşüncemde zaten piyasanın da düşüncesi bu yönde. Fakat e, baktığımız zaman e, dolar kurunun yükseliyor olması e, burada en önemli etkenlerden bir tanesi hala borsamızı düşük, e, or-, düşük olduğunu bize gösteriyor. Ve e, dört sandalye bir masa olmayan BIST otuz ve BIST yüz içerisindeki tüm şirketlerin T L bazında kıymetlenerek yukarı gittiğini söyleyebilirim. Aslında T L bazında her şey değer kazanıyor şu an. Fakat borsadaki işte kıymetli şirketlerde üzerine daha fazla koyarak yollarına devam ediyorlar. En başta sektör olarak tercih etmeniz gereken sektör benim düşüncemde arkadaşlar enerji sektörü. Enerjiden sepetimde normalde ben iki üç biliyorsunuz söylüyordum sektörden şirket bulundurmam. Fakat enerjiden üç tane şirket bulunduruyorum. Astor var, Galata Wind var, e, ve Alfa, e, bakayım Alfa Solar Enerji, tam ismini hep yanlış söylüyorum, Alfa diyorum. Alfa Solar Enerji var. O üç şirketi de e, değerlendiriyorum. Hatta Smart Güneş de var elimde. Onu da enerji şirketi olarak sayabiliriz. dört şirketi elimde bulunduruyorum. E, bu, bu tarz enerji şirketleri e, bence kıymetli. İlerleyen dönemlerde çok daha fazla bize kazançlar getirebileceği düşüncesi içerisindeyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Kripto tarafına bakalım. Kripto tarafında bir miktar kısa dönem için olumsuz tarafta olabildiğimizi söyledik. otuz bin iki yüzden fiyatlanan bir Bitcoin var. Altcoin'lerde daha fazla düşüm var. E, Bitcoin'de bir miktar düşüm olsa altcoin'lere daha fazla yansıyor. Burada da kriptolar tarafında özellikle yatay seyirdeyiz. yirmi sekiz bin dolarlarda eklemeleri çok ciddi anlamda gerçekleştirebiliriz. Şu seviyedeyken on birim param var. Kripto alacağım sadece. iki birim ile alımı gerçekleştiririm. sekiz birimle Tether'de dururum. E, beklediğim yirmi sekiz bin dolarlar gelirse o zaman eklemelerimi gerçekleştiririm düşüncesi içerisindeyim. Kripto tarafında da. E, bugün aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Özellikle videoyu kısa tutmaya çalıştım. Elimden geldiğince size yararlı bilgiler, yararlı e, veriler aktarmaya çalışıyorum. E, ve inşallah e, kazançlarımızı koruyup üzerine bir miktar e, koyarak devam etmeye çalışırız. E, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmanız benim için çok kıymetli. Yorum yapan ellerinizi tekrardan söylüyorum. Dert görmesin, teşekkür ediyorum. Ve abone olmayan arkadaşlar da bana abone olurlarsa beni çok çok sevindirmiş olurlar. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yarın e, yine bilgilendirme videom olacak. Daha önce çekmiş olduğum bir videom var. Ee, yeni bugün itibariyle çektim. O bir videoyu size aktaracağım. Detaylı bir video incelemenizde fayda var. Özellikle gram altın alacaklar için, altın alacaklar için diyeyim. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. İyi tatiller, iyi hafta sonları.